Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. A T V'nin en sevilen dizilerinden olan Maraşlı dizisinin yepyeni kamera arkası görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Maraşlı dizisinin başarılı oyuncuları Burak Deniz ve Alina Boz'dur. Her pazartesi bizleri ekran başına kilitliyor dizi. Maraşlı dizisiyle ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.